Merhaba arkadaşlar, bugün konsept videosu çekmeye karar verdim. Bu ilk konsept videomuz olacak. Ee, eğer daha konsept videosu iz- istiyorsanız like atıp abone olma- olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Yıldız dükkanı. Oo, yeni skinler paketi. Yok, eski. İyiymiş he. Ben alırdım onu. Pro Gamer'da. O yüzüncü kademeye çoktan geçti. He arkadaşlar, mesela bir kostümü o, ha, yok. Yok. Beyaz, Beyaz Crow doğru. Beyaz Crow seksen taştı. Bir kostümü yarı fiyatına satabiliyorsunuz. Bence güzel olabilirdi. He bu hani bu bu şeylerle, gösterdiği şeylerle önceden büyük kutu alıyorduk bu Brawl Pass bu Brawl Pass'e gelmeden önce. Yani artık onlarla onlar geri gelsin diyor. Altın alabilir, altın veya elmas alabilirim diyor onlarla. Bence güzel olabilir. Ama yine on tane sınırım var. Yani her etkinlik sınırım var. Yoksa her kazandığımız maçta mı alıyoruz onu da. Yani o da belli olsa güzel olurdu. Taşlarla rozet dükkanı olsun bir de diyor. Ee, taşlarla rozetleri alabilelim diyor. Mesela Frank'in rozeti var burada. Sprout'un rozeti var. Ama şey mesela pe, e, yeşiller yirmi taş, mor otuz taş, maviler on taş. Onu anlayamadım. Nasıl yani mavi, yeşil? Acaba pinin güzelliğine göre mi? Nasıl? Anlamadım. Ama bir dakika. Pinin güzelliğine göre olsaydı bence bu Colt, Sprout ve Frank Bibi Carlo Penny'nin önüne geçerdi. Bir dakika. He, arka plan galiba bu. Ben kesinlikle şu kaktüs suyu seçerdim. Gelse. Ve güzel de olabilir bence. Bunu he anladım. İki kişi birden davet edebiliyor galiba. Elmas kapmacayı. Onlar elmas kapmacadaysa.
Bunu he aksesuarı geri alabiliyoruz. Mesela Colt, Piper ve şeyde geçerli. Dynamike mesela, onlar da geçerli. Bence güzel olurdu. Evet evet bence güzel olurdu. Oraya geri alma butonu eklemiş. Ben şeyi anlayamıyorum. Bu altınla yine birkaç daha çıkıyor da. Mesela beş yüz altına beş yüz altına parasını mı ucu, ucuzlatacağız falan. Onu tam anlayamıyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. After. Bence de güzel olabilir. Arkadaşlar sağdaki şu anki hali, soldaki yeni hali. Yani böyle gelebilir diyor. Bence güzel olur. Piper'da da bence bence e, daha deminki, bir dakika göstereyim. Yani bence bu, bu sol taraftaki Piper'a şey olarak gelebilir. E, zıpladığı yere gelebilir, bombaları nereye bırakacağı. Veya bomba deseni gelir oraya. Bu yuvarlak gelmez. Bomba deseni gelir. Bence güzel olur. Ee, he. Bir de bonus görevler olsun diyor. Evet, bonus görev. Güzel olabilirdi. Evet, şimdi buna geçelim. Yeni skin diyor. Bedava skin diyor. Soğuk skin diyor. Yeni rütbe diyor. Ben sanki bunu izlemiştim. Evet, izledim galiba. He, evet anladım. Şey kupaları gözüksün diyor. Purple olabilir. Map adı. He. Bence de o gelebilir. Arkadaşlar sağ alta bakın. Bu karenin sağ altına bakın. Bence de o gelebilir. Onu seçebilecekmişiz. Bence bu kutular gelmesin ama ya. Kutular bize yetiyor zaten. Bence yeni bir kardan adam karakter gelmeli. Ama böyle insan kardan adam kıyafeti mi giymeli diyeyim. Bakın bu gelmemeli bence. Bu fazla beleşçi gibi olurdu. Eğer böyle bir şey gelseydi bence şu anda bence şu anda herkes de şey olabilirdi. Ee, neydi? Unuttum. He, herkes de Brawl Pass alabilirdi. Olabilirdi. Pek zor olmazdı almak.